Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Şöyle demişsiniz, herhangi bir konunun sünnete hak olup olmadığını ve sahih mi değil mi, aslı nedir, nasıl araştırma yapmalıyız, toplum olarak bunda çok eksiyiz. Detaylı bilgi verirseniz daha iyi anlarım. Çünkü her şeyi araştırmak hakka uygun mu bakmak istiyorum. Nasıl yapmalıyım? Tabi hakka uygun mu buna bakmak için ilim sahibi olmak gerekir. Ee, Allah subhanahu ve teala fe'alem ennehu la ilahe illallah buyurarak bilmiş ol ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam talebel ilmu faridatun ala kulli muslim ev muslime, e, ilim talep etmek her Müslüman erkeğe ve her Müslüman kadına farzdır diyor. Dolayısıyla e, ülkemizde birçok konuda e, sosyal olsun, siyasal olsun, e, genel olsun, her konuda bilgi kirliliği olduğu gibi e, din konusunda da oldukça fazla bilgi kirliliği vardır. Allah ve Resulüne aleyhissalatü vesselam iftira atmak çok kolaydır. İslam'da olmayan bir şeyi İslam'a nispet etmek çok kolaydır. Çünkü halkın bir temeli yok, bu manada bir şuuru yok. Bilgisi olmayınca birisi çıkıyor bir namaz uydurabiliyor. Birisi çıkıyor işte namazda şu kadar sure okursan, rükuda şu kadar şunları söylersen şöyle olur. Allah ve Resulünün vaat etmediği şeyleri işkembeden sallayabiliyor. Dolayısıyla bunlara aldanmamak için bilgi sahibi olmak gerekir. Ve bizim bölgemizde ne kadar doğuya giderseniz gidin, yani ülke dışında, doğu, uzak doğu anlamında söylüyorum, Orta Doğu, uzak doğu, batıya, nereye giderseniz gidin, bizim ülkemizdeki kadar görüş, bizim ülkemizdeki kadar e, böyle hevadan konuşma, bizim ülkemizdeki kadar cemaat, hizip, fırka görmezsiniz. Yani bizim ülkemizde oldukça e, fazladır. Bunun sebebi tarih boyunca, yani o Osmanlı'nın yıkılış döneminde de çok etkileri olmuş. Böyle e, bir takım kesimler desteklenmiş, bazı fikirler beslenmiş ve günümüze kadar böyle bu uydurmalar üzerine bir din bina edilmiştir. Ee, Müslümanlara maalesef laiklik elbisesi giydirdikleri için veya giydirmeye çalıştıkları için böyle garip bir toplum haline geldik. Yönümüz batıda, kalbimiz Kabe'de. E bu ikisini bir arada götürmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunun çok ciddi e, yıkımları var. Yani hem dünya hem ahiret açısından. Dolayısıyla bunun için ilim talebesi olmalısınız. Okuduğunuz kitaplarda neye ihtiyacınız var? Yani bir insanın en çok neye ihtiyacı olur? Akidedir, fıkıhtır. Bu iki alan. Yani bu ahlak veya muamelat kısımları onlar da hayatın içerisinde olan şeylerdir. Ancak bu ikisiyle Allah'a yaklaşmaya çalışır. Düzgün bir inanç, yani doğru inanç ve salih amel, bid'at ve hurafelerden arınmış, Vahyin ta kendisi olan, sünnetin ta kendisi olan dini yaşama gayreti. Bunu ortaya koymamız gerekir ve her zaman söylediğimiz bir şey vardı. Ülkemizde ilim elde etmenin yolları maalesef çok az olduğu için veya kirli, bulanık olduğu için özel bir çaba gerektirmekte. Bu yüzden mesela istikamet üzere olan hocaların daha gayretli olmaları gerekir. Davetçilerin daha gayretli olmaları gerekir. E, ilim talebelerinin de daha gayretli olmaları gerekir. Çünkü bu ilmi her yerde elde edemiyor. E, bu sebeple daha bir gayretli olması gerekir. Mesela tefsirlerde ehl-i sünnete mal olmuş tefsirleri tercih etmesi, Taberi gibi, İbn Kesir gibi, özellikle e, efendim bu e, şeylerde, bu kitaplarda e, yani bunları tercih ederken de mesela İbn Kesir'in tahricini Ahmet Şakir yaptı. Hani bunlara da dikkat etmek. Çünkü bunların da içerisinde zayıflar var. Ancak zayıflara rağmen hani e, ümmetin sahiplendiği bir tefsirdir. Bunlara dikkat etmek gerekir. Günümüzde Tefsir-ü Sa'di mesela bunun böyle muhtasar olarak çıkartılmış Guraba yayınlarından. Tefsir olarak buradan faydalanabiliyoruz. Ee, yine e, okuduğumuz hadis şerhleri, yani şerhli olan hadisleri, mesela e, Nevevi'nin e, şerh ettiği e, hadisler, Riyazu Salihin gibi, e, yine e, İbn Hacer'in şerh ettiği Fethül Bari gibi, yani bunlara sahip çıkmak ve bunun dışında düzgün insanları dinlemek ya da diğer hadis kaynakları, yani bir hadis okuduğumuz zaman Buhari ve Müslim dışında ise Buhari ve Müslim bunların şerhlerini okumalı. Buhari ve Müslim'in dışında kalan hadislerin de tahrici yapılmış mı yapılmamış mı? Yani hadis e, güvenilir mi değil mi? Mesela bizim hadis kitaplarının sıralaması var. Mesela Ebu Davud'da kaç tane zayıf var bellidir. Ee, İbn-i Mace'de kaç tane var, Nesai'de kaç tane var, bunlar bellidir. Ee, Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde kaç tane var, bunlar bellidir. Ee, bunların tahriçleri de yapılmış. Dolayısıyla bu hadisin şerhinde ilim ehli ne söylemiş? Yani hadis sahih mi? Önce bunun tespit edilmesi gerekir. Bunu siz tespit edemezsiniz. Tespit edenlerden bilgi alırsınız. Şerhinde hadis neyi demek istiyor, ne açıklıyor, neye çağırıyor? Bunu anlamak için de bu hadisi şerh edenlerin, yani açıklayan alimlerin ne dediğine, muteber alimlerin ne dediğine bakmak gerekir. Bu yüzden dinimizi doğru yerden almamız icap ediyor. Ee, hadis sahih olduktan sonra bu bağlayıcıdır.
E, ve bu bağlayıcı olan hadisin e, ben yani okuduğumda direkt işte bu hadisi okudum şöyle diyordu. İyi de ona zıt olabilen hadisler var veyahut hadisin hükmü nedir? E, diğer hadislerle bunların toplanıp bir hüküm çıkartılması da ilim adamlarının işidir. E, bu manada işte tarihte ismi bilinen, bizim selefimiz kabul ettiğimiz, ashabın yolunu takip eden bu kimselerden faydalanmak ve bu kimselerin kitaplarını okumak, bunların derslerini dinlemek, hayatta olanlar veya hayatta olmayıp kayıtları ve kitapları olanlar, bunlardan faydalanmak gerekir. Allah Subhanahu ve Teala mesela şu internet çağında insanlar, isteyenler bunun kötü yönünden faydalanıyorlar. İyi yönü de en azından işte bizim birbirimize ulaşmamız veyahut doğru insanlardan beslenme imkanını da sunuyor. Bizim çalışmalarımız bu yönde. Şu an işte akaid dersleri yapıyoruz. İnşallah fıkıh, fıkıh dersleri de yapacağız. Belki de sizin araştırarak, arayarak bulmakta zorlanacağınız şeyleri biz hazırlayıp önünüze sunacağız. Yani böyle bir kolaylık söz konusu. Ve bunu yaparken de söylediğimiz tek bir söz var. İn ecriye illa alallah. Benim ücretim ancak Allah'a aittir. Yani bunu yaparsınız, sadece Allah rızasını gözetirsiniz. Ve şuna da inanıyoruz. Bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesidir. Kul ihlasla hakkı aradığı zaman Allah Subhanahu ve Teala mutlaka ona hakkı gösterir. Kutsi bir hadiste Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul bana bir adım atarsa ben ona on adım atarım. Kul bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Allah Subhanahu ve Teala kalplerimizi en iyi bilendir. Biz samimiysek, biz samimiysek Allah Subhanahu ve Teala mutlaka hakla bizleri rızıklandırıyor. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi men yuridullahu bihi hayran yufakkihu fi'd-din. Allah bir kulu için hayır dilerse mutlaka onu dinde fakih kılar. Yani dinde ince anlayışlı, ince kavrayışlı kılar. Yani meseleleri fehmetme özelliği ona verir ve hayır kapılarını açar. Ancak ilim öğrenmek istiyorum deyip de bir kenarda uyuyan ya da işte bunun için çaba sarf etmeyen, önüne gelen kitapları rastgele okuyan veya internetten bilgi araştırarak işte ilim tahsil ettiğini düşünen insanlar ya tekfirci oluyorlar ya da bir hadisi okuyup bu hadise kendi anladığı anlamı yükleyen kimse ya tekfirci olabiliyor ya kaderi inkar eden birisi olabiliyor.
Veyahut hadisi inkar eden birisi olabiliyor ya da ayeti okuyup bu duruma gelenler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim burada davetimiz, söylediğimiz şu, söz şu: Ahdul kitabi ve sünneti ala fehmi ashabul umme. Kur'an ve sünneti ashabın anladığı gibi anlamak. Niçin bu üçüncü faktörü önemli görüyoruz? Çünkü her fırka Kur'an, kendini Kur'an'a nispet ediyor ve Kur'an'dan ayet okuyor. Ancak o ayetin içine kendi istediği anlamı yüklüyor. Ya kendi anladığı veya üstadının anladığı, hocasının anladığı veyahut her neyse ona bir anlam yüklüyor. Ya da bir hadis okuyor, kendi anladığı veyahut başkasının anladığı, cemaatinin anladığı, üstadının anladığı. O zaman biz şuna bakmak istiyoruz. Bu ayeti ve bu hadisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrencileri nasıl anladı? Çünkü onların başında en hayırlı, en kıymetli öğretmen dediğimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vardı. O, Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetteki kastını en iyi şekilde onlara öğretti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir münker karşısında sessiz kalmayacağından sahabeye en doğru olarak vahiy ile nasıl yaşanacağını öğretti. O halde bizim burada birinin ayet getirmesi veyahut birinin hadis getirmesinden ziyade ashabın bunu nasıl anladığıdır. Bu sebeple biz diyoruz ki ashabın yolu yolumuzdur, anlayışı anlayışımızdır. Allah'ın sevip razı olduğu din, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'e indirdiği ve ashabıyla beraber sahiplenip yaşadıkları, uğruna bedel ödedikleri dindir. Bunu da e, taarruzdan korumak için, yani bidat ve hurafelerden veyahut sapkınlıklardan veya sapıklık, sapıklardan korumak için ne yapıyoruz? İlmi bir zırh gibi kuşanıp hakiki ilme, ashabın anlayışına sahip olma noktasında gayret gösteriyoruz. Hata edersek hatalar nefsimizden, isabet edersek de bu Rabbimizin lütfu ve ikramındandır. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.